Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kümeste oluşabilecek e, ta- tavuklar arası, horozlar arası kavgalar, yaralanmalarda neler yapmalıyız? Bunları sizlerle paylaşacağım. Öncelikle bizim haberimiz olsun ya da haberimiz olmasın. Kümesimize yeni bir hayvan aldığımız zaman salmaya direkt kattığımızda oluşabilecek sonuçlar ya da e, bölme bölme kafeslerimizde hayvanlar varken biz iş yerindeyken ya da kümesimizde değilken herhangi bir delikten çıkıp da birbirlerine girdiklerinde oluşabilecek yaralar durumunda neler yapmalıyız sizlere hemen bilgiler vermek istiyorum. Çünkü bu tarz soruları e, Facebook ya da videolarımın altına çok fazla e, yorum atarak sorduğunuz için mantıklı olanları arkadaşlar video çekme kararı da aldım. Bu da bir tedavi yöntemidir. Çok şükür benim kümesimde böyle bir durum e, söz konusu değil. Çünkü kümeslerim çok sağlam ve birbirinden dışarıya çıkamayacak kadar güçlü, tellerle kaplı. Ama diyelim ki e, oldu. Öncelikle bu durumu yaşamamanız gereken e, şeyleri sizlere paylaşacağım. Daha sonra da bu durumu istemsiz olarak yaşadığınızda neler yapmanız gerekir bunu da sizlerle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar, kümesimizdeki herhangi bir tavuk başka bir tavuğa ciddi bir zarar verdi. Gözünü patlattı, çenesini kanattı, tüylerini yoldu. Aynı şekilde oğlumun da dediği gibi horozlar arası da kavga olduğu zaman ee, işte ibik yaralanmaları, surat şişmeleri, gözlerin kan içinde olmaları durumu oluşmaması için yapmamız gereken şeyler var. Öncelikle arkadaşlar kümesimize yeni bir hayvan aldığımız zaman onu direkt sürümüze dahil etmiyoruz. Bu gerek tavuk olsun, gerek horoz olsun, gerek yarka ya da civciv olsun hiç fark etmez. Civcivlerde dahi kendini kurtarmış, cinsiyeti belli olmuş, örnek veriyorum bir buçuk, aynen öyle, bir buçuk aylık olmuş civcivlerin içerisine dahi dışarıdan civciv ekleyemiyorsunuz. Çünkü cinsiyeti belli olduğu için kendini oranın hükümdarı zanneden başka bir lider civciv o civcive de zarar verebiliyor. Yani bu sadece anaç e, hayvanlarda söz konusu değil. Bunun oluşmaması için öncelikle zaten dışarıdan yeni almış olduğunuz tavuk, horoz ya da civciv fark etmez. Kendi kümesinize bakteri alışverişi yapmamak için bir hafta farklı bir yere koyuyorsunuz. Örneğin böyle bir kümesiniz var ya da Böyle dışarıda bir salma kümesiniz var. Bunun içerisine yeni almış olduğunuz ne olursa olsun, hangi hayvan olursa olsun bir hafta boyunca bakteri alışverişi olmaması için aynı ortamda bulundurmuyorsunuz. Şimdi şunu söyleyecekler olabilir. Benim tek bir kümesim var. Ben bununla uğraşamam. Başka koyacak yerim yok. O zaman başka hayvan almayacaksın. Senin eğer bununla uğraşacak durumun yoksa hayvan da beslemeyeceksin. Benim hayvanlarım kalem gibi. Hepsi dört dörtlük. Hepsinin kendi suluğu, yemliği var. Ben her gün yirmi tane yemlik, e, bir de bıldırcınlarım var. otuz tane de onların yemlikleri var. Her gün onları temizleyip, yıkayıp yerine koyuyorsam, her gün kümesimde muhabbet kuşu suluğu olarak elli tane suluğu yıkayıp, e, deterjanlayıp yeni suluk koyuyorsam ben bu işin hakkını veriyorumdur. Eğer sen bunu yapamıyorsan sen bu işi bırak zaten. Yani bu kişiler kendilerini biliyorlardır. Benim takipçilerimin çoğu da benim gibidir diye düşünüyorum, umut ediyorum. Ee, hayvan beslemek çok ayrı bir duygudur arkadaşlar. Hayvan beslemek çok özel bir duygudur. Siz onların sahipleri değil, siz onların arkadaşları, dostlarısınız. Kendinize yapmak istemediğiniz şeyleri de kesinlikle hayvanlara yapmayın dostlarım. Bu yüzden dışarıdan hayvan alacaksanız kesinlikle ilk bir hafta ayrı bir kümeste besleyeceksiniz. Bunun dışında da diyelim ki birleşme yaşanacak. Bir hafta sonra birleşmeyi parça parça yapacaksınız arkadaşlar. Örneğin e, hayvanları dışarıya salacaksınız. Kapalı kümesiniz. Dışarıda yemlemek istiyorsunuz, izlemek istiyorsunuz. Bu hayvanı e, yemlerken salabilirsiniz. İç içe koyabilirsiniz. Böylelikle diğer bütün hayvanlar yeme adapte oldukları için yeni gelen hayvanla çok fazla ilgilenemeyecekler. Herkes yeme saldırdığı için e, yeni gelen hayvan da arada kaynamış olacak. Bu bir gün içerisinde olacak diye bir şey yok. E, bir haftayı da bulabilir arkadaşlar. Bu hayvanların birbirini sürekli görerek birbirlerine alışmasıyla sonuçlanan bir durum. Yeni hayvanınızı bu şekilde kümesinize alıştırabilirsiniz. Bu da zaten ayrı bir video konusu. Gelelim kendi hayvanlarınız arasında bir kavga çıktı. Aylardır, hatta yıllardır hiçbir şekilde liderlik kavgası olmayan kümeste durduk yere liderlik kavgası çıktı. Baskın olan hayvanınızı kümesinizin içerisinde bırakarak ezilen hayvanınızı kesinlikle yedek bir kafes yaparak orada beslemeniz gerekiyor. Çünkü artık liderliği alan horoz diğer horozu kesinlikle yok etmek isteyecektir. Liderliği alan tavuk da o tavuğu yok etmek isteyecektir. Bunlar her kümeste yaşanabilecek durumlar.
Bu yüzden kesinlikle ana kümesleriniz hariç yedek kümesleriniz olmak zorunda arkadaşlar. Benim birçok kümesim boş. Tamam, bunların hepsi ilk başta yapmamız gerekenlerdi. Şimdi arkadaşlar horozlarımız kavga etti, tavuklarımız kavga etti ve kümese gittik, ölüsünü bulduk. Ölüme çare yok zaten arkadaşlar ama kümese gittik, yaralı halini bulduk. Buna yapmamız gereken hemen sıralıyorum. Öncelikle o hayvanın karnını güzel bir şekilde doyuruyorsunuz. Daha sonra yüzü gözü kan içerisindeyse onları tentürdiyotlu bir bezle temizleyerek tekrar tentürdiyot sürerek mikrop kapmasını önlüyorsunuz. Böylelikle iltihap oluşumunu da engellemiş oldunuz. Bunun dışında hayvana ilaç olarak evinizde acil durum olarak işe gideceksiniz, uygulayamıyorsunuz. Hemen bir diş sarımsağı küçük parçalar haline getirerek hayvanın kursağına kendiniz yollayabilirsiniz. Ee, bunun dışında da o yaralı hayvanı protein ağırlıklı beslerseniz hızlı bir şekilde toparlanmasını sağlarsınız. Bunları yaparken dostlarım kesinlikle yedek bir kulübe, yani yedek bir kümes barındırmak zorundasınız. Yaralı hayvanı tedavi ederken yedek kafes size yardımcı olacaktır. Sularına bir damla ya da iki damla pekmez damlatabilirsiniz. Yaralı olan yüzler genelde suratta şişme, suratta parçalanma olduğu için söylüyorum. Ee, yaralı olan kısımları günlük olarak tentürdiyotla temizlemeniz gerekiyor. Mikrop kapmasını önlemeniz için bu çok önemli arkadaşlar. Ve antibiyotiğiniz yoksa kesinlikle hayvana sarımsak yutturun. Eğer antibiyotiğiniz varsa veterinerden almışsanız, tabii ki insan antibiyotiklerinden bahsetmiyorum. Ben veterinerden bu şekilde bir antibiyotik almıştım ve bu antibiyotik e, tavuklara inanılmaz faydalı. E, kullanım ölçüleri de hayvanlara işte günde bir defa olacak şekilde beş damla, yetişkinlere, yavrulara da iki damla verebilirsiniz. Bu da hayvanınızın hızlı bir şekilde toparlanmasını sağlayacaktır arkadaşlar. Protein ağırlıklıdan kastım yumurta yemi, buğday veriyorsunuz. Bunun dışında da mısır ununu hamur şekline getirerek hayvana yutturabilirsiniz. Bir yumurtanın sarısı büyüklüğü yeterli olacaktır. Bir de normal yumurtayı da haşlayarak, rendeleyerek e, yaralı olan hayvanımıza vererek iyileşmesini hızlandırabilirsiniz. Bu bilgileri faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.